Koş gel. Koş. Gel. Gel ne güzelsiniz. Gel gel. Gel bakayım buraya gel. Gel. Aferin size. Yavrucular. Tamam geldim. Geldim mamacılar. Bak bak ikisi nasıl. Bunu nasıl seviyorlar ya güzel suratı. Vallahi şunların bağlılıklarına bak. Allah ne güzel yaratmış bunları. Şunların tada bak. Bak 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 bak. Nasıl seviniyorlar ya ben geliyorum diye. Gel. Kuyruğunun dikliğini yerim senin ben. Bak bak bak. Kafa tokuşturmalara bak. Arıyorlar güzel suratı aralarına. İyi Allah'a şükür suları var. Su önemli. Suyu buraya getirmede zorlanıyorum. Mama getirdim size. He? Güzel çocuklar. Hey. Güzel surat. İnşallah iyileştin ha. Bıktım seni bu antibiyotik iğnesi olmandan. Bugün o hanımefendi getirip sana şey vermiş, antibiyotik yapmış, şey vermiş, yedirmiş sana. Ya iğne oluyor, yart oluyor. Buna yaş mamaya alıştırdık abi bunu. Al hadi. Başka bir şey yemiyor. Bakışlarına dayanamıyorum bunu. Hadi bak onlar nasıl yiyor. Hadi gel. Gel güzel surat gel. Gel. Tipini yediğim gel. Gel. Hadi. Tantana yapma. Gel. Al. Bak hasta olacaksın. Hasta biliyor musun? Beni kandırıp duruyorsun. İyileştin sen artık ya. Gel. Gel. Ne? Yaş mama hastalığı başladı sende. Ya gel ye. Yemiyor ya. İnada bak ya. Hadi kuzum. Gel. Gel. Hadi. Hadi güzel çocuğum benim. Güzel çocuğum benim. Güzel çocuğum. Yok arkadaş ya. İnat ediyor yemiyor ya. Sonra da içime dert oluyor. Her gün yiyorsun ama her gün. Her gün yersen hasta olursun. Böbreklerine. Görüyor musun onlar nasıl yiyor? Hadi kuzum benim. Hadi benim güzel çocuğum. Pipini yiyeyim, gözünü yiyeyim ben. Tamam gidip alıyorum tamam. Ah ah beni yorup duruyorsun. Tamam gidiyorum. Bekle bir yere de ayrılma. Duydun mu? Hemen geliyorum. Hiçbir yere ayrılma. Geliyorum hemen. Tamam alıyorum yaş mamanı. Tamam hadi bekle. 10 dakika sonra geliyorum. Hadi görüşürüz.